Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir ikinci el otomobille karşınızdayım. Arkamda Opel Corsa var ama elektrikli Opel Corsa var. İkinci elde Opel Corsa alınır mı? Diğer soru, ikinci elde elektrikli araba alınır mı? Bu videoda bunları konuşacağız. Aracımız iki bin yirmi üç model ve yirmi üç bin kilometrede sevgili arkadaşlar ve Ultimate donanıma sahip. Şunu da söylemek istiyorum videoya başlamadan önce, biliyorsunuz bu video serisine bize destek sağlayan Büyüksoylu Beysoy Otomotiv var. Sizler Büyüksoylu Beysoy Otomotiv'in web sayfasına, sahibinden sayfasına girip İstediğiniz aracı seçebilir, bana mesaj atabilirsiniz. Abi bu arabayı incelemeni istiyorum diyebilirsiniz ve ben de sizler için istediğiniz arabayı getiririz. Güzelce inceleme videosunu çekeriz. Bunu da söyledikten sonra hemen şöyle lafı uzatmadan dönüyorum aracın tasarımına. Şimdi tasarım ve motor bilgisiyle incelememize başlayalım. Değerli arkadaşlar, Opel Corsa piyasanın şu an alınabilir en uygun elektrikli otomobili olarak geçiyor biliyorsunuz. İkinci elde bu arabanın işte iki bin yirmi beş yılının Mart ayında çekiyorum videoyu. bir milyon civarlarında hatasına boyasına göre fiyat etiketi değişiyor. Bu civarlarda bir fiyata sahip. Aracın Ultimate ve G S ismiyle iki donanımı var. Temel olarak aslında iki donanımda dolu olmasına rağmen Ultimate, yani test aracımdaki aracı alırsanız jantlar değişiyor. Yukarıya sunroof geliyor. Biraz da koltuk yapısı değişiyor. Bunun dışında herhangi bir fark yok değerli arkadaşlar. Tabii Opel markasını biliyorsunuz. Genelde böyle baz pakete dahi özelliği dolduran, özelliği koyan bir marka. Aracımız B segmenti olmasına rağmen her tarafta L E D aydınlatmaları, işte önde gördüğünüz L E D ışık çizgisini, L E D sis farlarını görebilirsiniz. Jantlarımız on yedi inç, alt donanım alırsanız on altı inç jantlar geliyor. Gene dikiz aynalarımız da piyano siyahına boyanmış. Şöyle bir arka tasarımını da göstereyim. L E D ışık çizgilerimiz var arka tarafta. Bu araç kısa süre önce makyajlandı arkadaşlar. Arka tasarımda marka ismi Corsa orta tarafa yerleştirildi. Büyükçe siyah şekilde ve ön tarafta da şu panjur değişti aslında. Opel'in yeni tasarımı var ya, Mokka'larda vesaire kullanılan aydınlatmalarla bütün olan ızgaralı panjur tasarımı yeni makyajlı versiyonuna geçmişti. Aracımız makyajsız versiyonu. Bagajını bir kaldırayım. iki yüz altmış yedi litrelik bagajımız var. Şöyle seyyar bir pandizotum var. Bunu komple buradan sökebiliyorum. Bagaj kapağıyla beraber açılıyor. Çok büyük değil ama aracın B segmenti olduğunu düşünürsek yeterli seviyede diyebilirim. altmışa kırk oranda koltuklarımız yatıyor. Şöyle de bak zemini kaldırıyorum. Burada stepnemiz yok arkadaşlar. Tamir kitinin olduğu bir bölümde burada yer alıyor. Kapatalım ve bagajını da kapatalım. Evet, bir de ön kaputu açayım. Motor bölmesini merak edenler için orayı da bir gösterelim. İçten yanmalı kardeşiyle aynı yerleşime sahip. Sadece ortada bir elektrikli motorumuz var. Benzinli motor yerine. Burayı da merak eden arkadaşlar için şöyle bir göstermiş olalım arkadaşlar. Geçiyorum arka koltuklara. Tabii arkaya geçerken şöyle şarj bölmesini de göstereyim. E C ve D C bu arabayı şarj edebildiğimiz bölümde burada sevgili arkadaşlar. Kapattım. Kapıların yukarılar sert malzeme, ortası sert malzeme, dirseğinizi dayadığınız yer sert malzeme. Küçük bir saklama alanımız var burada.
İçeriye geldiğimde sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Şöyle bir diz mesafem var. Evet, şöyle de çevireyim. Baş mesafesini göstereyim. Sınırlı da bir baş mesafesi var. Arkası dar mı? Biraz dar. Ön kol dayamanın arkasında herhangi bir havalandırma veya U S B girişi yok. Arkada da bir kol dayamamız yok. Koltuklarımız kumaş ama yirmi küsür bindeki bir Opel Corsa'nın kumaş koltukları şöyle biraz salmış kendini, bombe yapmış. Bunun bilgisini vermek isterim. Şöyle ön tarafa geçerken sunroof'u da, hatta cam tavanı da daha doğrusu göstereyim. Evet, aracın içerisindeyiz. Şöyle bir cam verelim. Anahtarını da bir göstermek isterim. P S A grubunun anahtarı, sadece arkada Opel logomuz var. Bunu yerine koyalım. Şimdi arkadaşlar önümde bir dijital ekran var ama buranın çözünürlüğüne çok yüksek diyemem. Genel olarak pek çok bilgiye buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen yan taraftaki multimedya ekranına geçtiğimde bak şöyle geri vitese bir alalım. Solda geri kameram, sağda da sanal üç yüz altmış derecem. Geri kameranın oluşturduğu üç yüz altmış derecelik kamera açısına sahip bir bölmesi burada da yer alıyor. Tekrar park moduna alıyorum burayı. Burası çok hızlı değil. Bak şöyle çok fazla fonksiyon da yok. Yani menüye geliyorum. İşte Bluetooth vesaire bağlayabiliyorsun telefonunu. Buradaki ayarlar bu şekilde. Dokunmatik hissiyatına da böyle çok çok aman Allah bir hissiyatı var diyemeyeceğim. Telefonu kablolu bir şekilde Android Auto'yu, Apple CarPlay'i buraya bağlayabiliyorsun. Tekrar şöyle müzik ekranına, radyo ekranına gelelim. Daha sonra bak yukarılar sert malzeme. Krom görünümlü bir plastik parçamız var. Gene parlak ama ışıltılı görünümlü bir plastik parçamız da burada var. Vites kontrol bölmesinde bak burada kullanılan piyano siyahı parçalar. İşte ufak tefek deformeler oluşuyor. Şöyle renk atmalar vesaire oluşuyor. Bu kilometrede kullanılan bir aracın. Elektronik park frenimiz var. Sürüş modlarımız, iki tane bardaklığımız da burada yer alıyor sevgili arkadaşlar. Ve bir de kol dayamam ileri geri hareket ediyor. Evet, içerisi de böyle. Şimdi elektrikli Corsa'mızın bir sürüşüne çıkalım. Konforu nasıl, motor özellikleri nasıl, size biraz da ondan bahsedeyim. Ne güzel elektrikli, sessiz sedasız gaza basıyorum, hiçbir şekilde ses yok. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Bu araba uzun yol arabası değil. Bu arabayı alıyorsan şehir içerisinde kullanacaksın. Evin ikinci arabası olabilir, mantıklı olur, ekonomik olur. Şehir içerisinde böyle kısa mesafede git gel yaparsın. Çok fazla şarjla da uğraşmazsın. Onun dışında uzun yola bu arabayla gitmen zor. Birincisi konfor anlamında yüz yüz ondan sonra kabin içerisinde rüzgar ve yol uğultusu maalesef alıyor. İkincisi bataryalarımız ve menzilden dolayı. Yalnız şehir içerisinde ideal bir araba. Hem alırken daha ekonomik bir fiyata alıyorsun hem de arabayı sürerken ekonomik bir şekilde bu arabayı kullanıyorsun. Segmentindeki rakiplerine göre kıyasladığımızda süspansiyonu da güzel. Şehir içerisindeki konforu da yeterli seviyede ama segmentiyle kıyaslarsam. Tabii bu araç elektrikli olduğu için motor sesini duymuyorum. Motor sesini duymadığım için de yol uğultusu daha fazla geliyormuş gibi hissediyorum kulağıma. Mesela şu an yetmiş kilometre ile seyrediyorum. Kabin içerisinde evet bir miktar teker sesi geliyor ama aracımızda kış lastiği var. Bunun da etkisi vardır. Bunu da pas geçmeyelim. Aracın motoruna gelecek olursak yüz otuz altı beygir gücünde iki yüz altmış Newton metre tork değerine sahip elli kilowatt saatlikte bir bataryamız var. üç yüz elli kilometre menzilimiz var ama W L P T'de ekonomik modda ve şehir içerisinde kullanırsanız dört yüz doksan iki kilometreye kadar çıkabilirsiniz diyor arkadaşlar fabrika verisi olarak. sıfır ellimiz iki nokta sekiz saniye, sıfır yüzümüz sekiz nokta iki saniye, maksimumda yüz elli kilometrelik bir süratimiz var. Evet, kağıt üzerinde bu şekilde. Peki hissettirdiği nasıl diyeceksiniz. Şimdi üç tane sürüş modum var. Eco, normal ve spor sürüş modum. Spor sürüş moduna aldığımda menzilinizi direkt böyle menzilinizi direkt böyle bıçakla keser gibi kesiyor arkadaşlar. Yol bilgisayar sistemi iyi çalışıyor. Tabi spor modunda kullanırsanız benim size söylediğim menzili yakalamanız zor. Bu menzili yakalamak için ya normal modunda ya da Eco modunda kullanacaksınız. Eco moduna alırsanız ayağınızı gazdan çektiğinizde rejeneratif enerjiyi kullanarak bataryalara şarj olarak gönderiyor. Aynı şekilde frene bastığınızda da şarj ediyor. Diğer markalarda tek pedal diye isimlendirilen mod tam anlamıyla olmasa da ona benzer bir özelliğimiz var. Şanzımanımızın üzerinde B diye, yani brake veya batarya diye isimlendirebilirsiniz. B modumuz var arkadaşlar. B'yi alırsanız ne oluyor? Menziliniz uzuyor. Direkt yol bilgisayarından bunu görüyorsunuz. Bir de B'yi aldığımda ayağımı gazdan çektiğimde frenleme yapıyor. Daha fazla bu kinetik enerjiyi bataryalara şarj olarak gönderiyor. Şimdi B'den çıkalım. Aracı şöyle bir spor moduna alalım. Bak bir anda gaz tepkisi hassaslaştı. Önümdeki ekrandan da Eco değil Power bölmesinde, ayağımı gaza değdiğimde Power bölmesinde ibreyi görebiliyorum. Yani fazlaca enerji tüketiyorum, performansı kullanıyorum. Şöyle kenara duralım. Bir sıfır yüz yapalım. sıfır elli performansı çok iyi. Aracın arkadaşlar özellikle şehir içerisindeki performansı inanılmaz iyi. Yani ışıklardan kalkarken pek çok arabayı rahatlıkla tokatlarsınız. Düşük hızlardaki sıfır elli, sıfır yetmiş, hadi yüz kilometreye kadar performansı güzel. yüz kilometreden sonra hızlanma isteğinin azaldığını, zaten maksimum süratimizin de yüz elli olduğunu söylemiştim. Yol müsait, kökledim gazı. Biraz sardım. E S P ışığım yandı söndü. elli kilometreye ulaştım. Bak sıfır elli çok güzel. doksan, yüz kilometreye ulaştım. yüz kilometre, sıfır yüzü de güzel. Fena değil. yüz otuz, yüz kırk. Biraz savuruyor. Fark ettiniz mi? Maksimum yüz elli kilometreye ulaştım. Ben dip gaz yapmama rağmen araba gitmiyor. Ama şunu söyleyeyim, yüz yirmiden sonra biraz böyle araba savuruyor gibi geldi. Şöyle yaptığımda bile yo evet yoldan koparırsınız abi bu arabayı. Performanslı sürerseniz yüksek hızlarda yoldan koparırsınız. Yani yol tutuşuna iyi diyemem. Hadi lastikten kaynaklanıyor diyeceğim ama alakası yok. Baksana yüz kilometredeyim, nasıl sağa sola yatıyor. Yo, iyi değil. Performansı güzel, yol tutuşu değil. Performansı da şehir içerisindeki performansı çok çok iyi. Evet, şehir içerisinde performans anlamında sizi üzmeyecek. Peki ben bu arabayı durmadan şarj edecek miyim? Şarj ederken beni üzecek mi diye sorunuz olursa da arkadaşlar bu elli kilowatt bataryayı hem E C hem de D C şarjla doldurabiliyorsunuz. E C ile sadece yedi nokta dört kilowatt ile şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. on bir veya yirmi iki kilowatt ile maalesef şarj edemiyorsunuz ve bence bu elinin zayıf olduğu bir nokta Corsa E'nin. Daha sonra neyse yedi nokta dört kilowatt ile bu arabayı E C şarj etmek istiyorum derseniz yedi buçuk saate ihtiyacınız var. Tam bir şekilde bataryalarınızı doldurmanız için güzel bir süre. D C ile şarj etmek isterseniz elli kilowatt ile kırk dakikada yüzde seksene kadar doldurabiliyorsunuz. D C ile yüz kilowatt'a kadar destekliyor ve yirmi beş dakikada yüzde seksen doldurabiliyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Aslında elektrikli otomobilinizi çok fazla D C ile şarj etmemeniz gerekir. Yani elzem durumlar dışında bence çok fazla kullanmayın. Batarya ömrünü tüketmiş olursunuz D C şarjı çok fazla kullanırsanız. Zaten üretici size şunu söyleyecektir. Bu arabayı yüzde seksenden fazla şarj etme, yüzde onun altına da düşürme. Hani optimal o aralıkta kullanırsan bataryanın ömrünü uzatırsın diyor. Opel Corsa'nın bataryaları arkadaşlar sekiz yıl garantili. Bu şu demek oluyor. sekiz yıl sonra bataryalar tükenecek mi? Hayır, bataryalar bitmeyecek. Ama bataryalar biterse sekiz yıl içerisinde ben senin bataryanı değiştiririm kardeşim diyor Opel. sekiz yıl batarya güvencesi veriyor olması da güzel bir detay. Bak benim test aracım ne dedim? yirmi üç yirmi dört bin kilometredeymiş bu arada. yirmi dört bin kilometrede olmasına rağmen yolculuğumuz üç yüz kilometre civarlarında ve çok fazla da dikkat edilmiyor. Şu an yol bilgisayarından tekrar bakıyorum. Yani aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şehirler arası arabası değil demiştik buna. Siz bu arabayı evin ikinci arabası olarak alabilirsiniz. Şehir içerisinde kısa mesafe kullanıyorsunuzdur. İş yeriniz on beş kilometre. Git gel otuz kilometre. beş günde yaptın yüz elli kilometre. Yani her hafta sonu götüreceksin bu arabayı, şarja takacaksın. Olay bu. Şarja taktığında ekonomik mi? Kesinlikle ekonomik. elli kilowatt saatlik bir bataryayla bu kadar menzil sunuyor olması güzel. Ortalama bir kilowatt saatın evde şarj ederseniz iki nokta yedi liralık, iki buçuk liralık hadi diyelim bir fiyat etiketi var. Yani elli kilowatt saatı siz kaç paraya şarj ediyorsunuz? iki buçuk liradan yüz yirmi beş liraya şarj ediyorsun. yüz yirmi beş T L ile üç yüz küsür kilometre yol gidebiliyorsun. Güzel kullanırsan dört yüz kilometreyi de görürsün bak. Bu B'de falan kullanırsan dört yüz kilometreyi de görürsün şehir içerisinde. Tam anlamıyla evin ikinci aracı olacak, ekonomi aracı olacak. Böyle şehir içerisinde kısa mesafede bu arabayı sık sık kullanacaksın. Yakıta çok fazla para vermeyeceksin. Bu sebeple Opel Corsa E alınır sevgili arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim, araba İspanya'da üretiliyor. Alman markası P S A'nın çatısı altında ama P S A'nın İspanya'da bulunan fabrikalarında üretiliyor. Bu bilgiyi de vermek isterim. Ha, ısı pompası ile alakalı çok fazla soru var. Evet, bu araçta ısı pompası var arkadaşlar. Özellikle işte kış mevsiminde ben şu an testi yapıyorum. Bu havalarda ısı pompasının avantajı fazlasıyla var. Bak bunu şöyle düşünebilirsiniz. Eve kurutma makinesi alıyorsunuz. Isı pompalı kurutma makinesi alıyorsunuz ya. Diğer makineyi aldığınızda elektrik tüketiminiz çok fazla oluyor ki üzerindeki değerden de görürsünüz. E sınıfına girer. Öbür türlü ısı pompalı alırsanız A plus plus'a girer mesela. Isı pompası bu aslında. Bu arabadaki ısı pompası da enerji tüketiyor mu? Evet, tüketiyor. Ama öbür türlü versiyona göre daha karlı bir şekilde size menzil sağlıyor aslında. Isı pompasının bir ufak açıklamasını da bu şekilde yapmak isterim. Son olarak bir de güvenlikten bahsetmek istiyorum. Maalesef bu aracın Euro N C A P'ten beş yıldızı yok. dört yıldız alabilmiş. Opel'in savunması şudur. Opel severlerin savunması şudur. Euro N C A P zorlaştı bu sebeple. Hani dört yıldız aldı. Doğrudur. Euro N C A P zorlaştı. Eski testlere girseydi kuvvetle muhtemel beş yıldız alırdı. Hatta altı yıldız daha alırdı. on yıl öncenin Euro N C A P'ine girseydi. Yalnız şu an rakipleri eskiye giriyor, bu yeniye giriyor diye bir durum yok. Yani aynı sınava giriyorlar. Rakipleri beş yıldız alıyor. Bu araç dört yıldız alıyor arkadaşlar. Bu konuda da eleştirimizi yapmamız gerekiyor. Maalesef Opel sadece Corsa'da değil, Diğer modellerinde de Euro N C A P'ten beklediği performansı alamayan bir marka olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim ikinci elde bir Opel Corsa alınır mı? İkinci el bir elektrikli Corsa alınır mı? Evet alınır. En büyük avantajınız sekiz yıllık batarya garantisinin sunuluyor olması. Bu insana bir güvence veriyor. Siz üç yaşında, dört yaşında veya test aracımda olduğu gibi bir Opel Corsa'yı ekonomik maliyetle alabilirsiniz. Şehir içerisinde ekonomik bir şekilde kullanabilirsiniz. Bataryalarınızın ömrü tükenirse sekiz yıl içerisinde götürürsünüz, garantiden değiştirtirsiniz arkadaşlar. Opel Corsa biliyorsunuz çok fazla sattı. Elektrikli versiyonu çok fazla sattı ve ciddi anlamda kronik problemi yaşatan bir marka değil. P S A ile birleşmesiyle beraber bazı ekranlarda, işte buradaki multimedya ekranlarında P S A'nın, Stellantis'in ekranlarını kullanıyor. Elektronik problemler özellikle bu multimedya ve e, dijital ekrandan yaşatıyor mu? Yaşatıyor. Kronik olarak buralardan ufak tefek arıza şikayeti alabilirsiniz. İkinci elde böyle bir araç bence tercih edilebilir sevgili arkadaşlar. Altını çiziyorum. Ekonomik sürüş yapmak istiyorsanız tercih edilebilir. Uzun yola çıkacaksanız bu araba sizin arabanız değil. Evet, benim size ikinci el elektrikli Corsa ile anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada unutmayın, Beysoy'un web sayfasına girip istediğiniz arabayı seçebilirsiniz. O arabayı sizin için videosunu çekeriz, güzelce inceleriz. Bir de ben de sizden şunu istiyorum. Hala abone olmayan arkadaşlarımız var. İzleyenlerin yüzde doksan beşi abone değil. Sizlerin desteğini bekliyorum. Sol alt köşeden ücretsiz bir şekilde abone olursanız, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim dedikten sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.